Yıllarca gurbette çalışarak birikim yapan İsmail Kurtoğlu tüm parasıyla Türkiye'de yatırımlar yaptı. Bir gün e-postasına gelen mesajla şoke oldu. O mesajda hakkında yaklaşık 200 milyon liralık haciz başlatıldığı yazıyordu. Soluğu avukatın yanında alan Kurtoğlu pencere yöntemiyle imzalatılan senetle dolandırıldığını öğrendi.
40 bin lira maaş olan birisi size 200 milyon lira borç mu vermiş?
Evet, 3 milyon 750 bin euro borç vermiş.
E-postasına gelen yaklaşık 200 milyon liralık icra bildirimiyle neye uğradığını şaşırdı. Almanya'daki birikimiyle Türkiye'ye yatırım yapan İsmail Kurtoğlu'nun tüm mal varlığına tedbir konuldu.
Bütün mal varlığıma haciz konuldu. Bankadaki hesabıma tedbir konuldu. İnanın ki sadece şu an bir emekli maaşımla hiçbir şey yapamıyorum.
Kurtoğlu 8 Eylül'de gelen icranın ardından avukatlar aracılığıyla bir kadına borçlu olduğunu öğrendi. İddiasına göre borcun sebebi haberi olmadan imzaladığı bir senet.
Hayatımda daha senet, çek falan kullanmış birisi değilim. Sahte senet düzenlemişler.
Gerekli suç duyuruları yapıldı. Dosya açıldıkça Kurtoğlu'nun borçlu olduğu kişinin başkalarından da yaklaşık 100 milyon liralık alacaklı olduğu ortaya çıktı.
İşin garip tarafı diyor ki mahkemede benim diyor, aylık diyor, 40 bin lira diyor, kazancım var diyor. 40 bin lira kazancı olan adam nasıl böyle bir şey talep edebilir? Veya Türkbükü'ne mesela bir kamyon falan giremez. Bir kamyonla getirmesi lazım parayı.
40 bin lira maaş aldığını söyleyen birisinin bu kadar çok parayı ancak 587 yıl gibi yaklaşık 600 yıla yakın bir zaman bu kadar parayı ancak kazanabilir.
Peki talihsiz gurbetçi nasıl dolandırılmış olabilir?
Pencere yöntemi denen şuraya hiç farkında olmadan bir imza atmış olabilir.
İsmail Kurtoğlu'nun attığı iddia edilen ve kendi imzasına benzeyen senetteki imza işte burada. Ama burada bir anormallik var. Çünkü imza üstte düz şerit halinde bitiyor. Bu da akla pencere yöntemini getiriyor. Peki pencere yöntemi ne? Evinize bir kargocu geldi ve sizden bir imza istedi. Siz de işte bu kargoda boş bırakılan yere imzayı attınız. İşte bu pencere ortadan kalktığında aslında bunun bir senet olduğu ortaya çıkıyor. Yani belki de İsmail Bey kendisine bir kargocu tarafından getirilen senede imza attı.
Teslim fişini kontrol etmeden şayet size teslim edilen fişteki teslim aldım dediğiniz şeyleri alırsanız dairesel imzalar atıyorsunuz. Ancak burayı kaldırdığınızda bakın göreceksiniz, burada keskin bir çizikle karşılaşacağız. Bakın imza hareketleri alttan ve üstten sanki keskin bir cetvelle kesilmiş gibi.
Bilirkişi raporu da imzanın pencere yöntemiyle yapıldığını doğruladı. Kurtoğlu bunu yapan kişiyi tanımıyor.
Adını da duymadım. Kadını tanımıyorum. Görüşmüşlüğüm de yok. Benim bir kiracım var Türkbükü'nde. Bununla biz iki senedir mahkemeliyiz. Bunun yanına gidip gelirmiş aldığım duyumlara göre. Ben görmedim, bilmiyorum. Bunun da muhakkak burada beni şey yaptılar yani.